Merak ettiniz mi? Tankçı askerler neden siyah bere takar? Hadi, bu efsanevi hikayeyi 60 saniyede keşfedelim. Her şey 1918'de başlıyor. İngiliz Kraliyet Tank Birlikleri, kayık kep ve sivri şapkalardan bıkmış. Neden mi? Tankın içinde kullanışsız duruyorlar. Düşüyor veya çabucak kirleniyorlar. General Elles, Fransız dağ piyadelerinin siyah beresinden ilham alıyor. Çünkü siyah rengi yağ lekelerini göstermiyor. Alman tankçıları da M1934 Schutzmütze adı verilen siyah bereleriyle sahneye çıkıyor. Türk ordusu ise 1949'da siyah bereyi benimsiyor. Neden bere? Çünkü tankta siperli şapka takmak imkansız. Kimilerine göre siyah renk hem cihadı temsil ediyor, hem de savaşta ölen tankçılara saygı duruşunu ifade ediyor. Özetle siyah bere bu nedenlerle tankçıların kimliği oldu. Siyah bere düşmez yere. Tankçıların siyah bere hikayesi bu. Daha fazla askeri sır için takipte kal.